Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Yerebatan Sarnıcı'nı geziyorum arkadaşlarımla birlikte. Burası eski imparatorlukların su ihtiyaçlarını <laughs> karşılamak için.
Arkadaşlarım sürekli videolarımı hiç ediyor arkadaşlar. Yani beni güldürüp duruyorlar. Neyse, devam edelim. Bizans İmparatorluğu zamanında, yani 6. yüzyılda şehrin su ihtiyacını karşılamak için inşa edilmiş bir yapıdır. Toplamda 336 adet devasa sütunuyla yer altındaki bir sarayı andırıyor adeta. Kültür Bakanlığı'na bağlı bir müze olmadığı için müze kart geçmemektedir. Kişi başı 200 TL ödeyerek biletli giriş yapabilirsiniz. Yapılan gerekli tadilat ve bakımlarla gerçekten Yerebatan Sarnıcı'nın içerisi çok güzel bir turistik gezi alanına dönüştürülmüş arkadaşlar. İstanbul'a geldiğinizde mutlaka uğramanızı tavsiye ediyorum. Şimdi Medusa heykeline doğru gidelim. Genelde mitolojik hikayeleri hepimiz severiz. Ben seviyorum yani. O yüzden Medusa'nın hikayesini bildiğinizi düşündüğüm için ona es geçiyorum. Perseus, Medusa'nın büyülendiğini düşündüğü için başını kesiyor ve katıldığı bütün savaşlarda kesik başı da yanında götürüyor. Başı görenler taş kesildiği için Perseus savaşları kazanıyor. Bu olaydan sonra da Bizans'ta kılıç kabzalarına ve sütun kaidelerine Medusa'nın başı ters olarak işlenmeye başlıyor. Medusa başı sütun kaidelerine bakanların taş kesilmemesi için ters konulmuş. Yani bu da bir rivayet tabi. Evet, yarım saatlik müze gezisi <laughs> yeter arkadaşlar. Şimdi biraz İstanbul'un içinde, yani Fatih Beldesi yakınlarında gezelim diyoruz arkadaşlarla. Karaköy taraflarına gideceğiz ama dışarısı gerçekten inanılmaz soğuk. Biraz yağmur atıştırıyor ve rüzgar da esiyor yani. Sanırım bu arada İstanbul'u <laughs> gerçekten seviyorum ama hani sadece gezmek için. Buraya her geldiğimde gezmek istiyorum. Dışarıya çıkıyoruz. Soğuk, yağmur falan dinlemiyoruz yani. Gerçekten güzel yani. Bu arada artık diş tellerim yok. Yaşasın dişlere <laughs> özgürlük diyorum. Gerçekten çok soğuk arkadaşlar. Hani şal falan var ama hani insan yürürken aşırı derecede zorlanıyor. Artık hani videolarımda konuşmayacağım biraz. Çünkü gerçekten çok üşüdü ellerim.
Canım gönlü oldu. Ayşe, ben balık tuttum geliyor.
İstanbul'da ikinci gün rotamız Beyoğlu'nda bulunan Mini Opera Kitabevi oluyor. Burası kitap severlerin yanı sıra kültür, sanat ve yeme içme meraklarının seveceği, onlara cezbedecek bir yer. İçeride hafif atıştırmalıklar sunan kafe ve küçük bar bulunuyor. Aynı zamanda sahne ve ortak çalışma alanları mevcut. Türkçe, İngilizce, yeni ve ikinci el kitapları da bulabilirsiniz. Harika bir alan. Sosyal medyada gezerken güzel, şirin, tatlı bir kafe görmüştük. Onu çok beğendik. Şu an Beyoğlu'nda onu arıyoruz. Bulabilirsek tabii ilk oturduğumuz an arkadaşlarım hemen sigara keyfi yapacaklar. Çünkü yaklaşık 2 saattir sigara içmedikleri için delirmek üzereler. Biz kafeyi bulduk. Biraz gecikmeli oldu. Önünden geçip durduğumuz halde kafeyi görmemişiz ama sonunda bulduk. Tabii kafede video falan çekmedim. Artık eve gidiyoruz. Hoşça kalın.